Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda yine birlikteyiz. Bugün tek ayak üstünde motorumuzun e, nasıl çalışacağını ya da nasıl istop etmeyeceğini göstereceğim size. Genelde nedir? E, motorumuz marşı açarız, basarız, çalışmaz. Yahut da çalışır vaziyette durduğumuz zaman tek ayağı alırız, istop eder motorumuz. Bunu tek bir soket e, çalıştırıyor. E, o soketi iptal edilmenin, etmenin nasıl olacağını göstereceğim. Gerçekten çok basit. Herkesin evde kendi imkanlarıyla uygulayabileceği bir işlem. Hemen nasıl olduğunu göstereceğim. Kısa ama eğitici bir video olacağına inanıyorum. Videomuza geçelim. Şimdi nasıl söküldüğünü size yavaşça göstereceğim. Motorun sol tarafında karbüratörün tam sol üst köşesinde mavi siyah çizgili kablo. Bunu biraz önce daire içinde gösterdiğim e, soketle bağını kopartacağız. Şimdi ben size gösteriyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Artık motorumuz ee, tek ayak üzerinde çalışacaktır. Hemen bir deneyelim. Gördüğünüz gibi tek ayak üzerinde artık çalışıyor. Bu kabloyu ne yapacağız? Artık bu kablonun bizim için şu an bir anlamı kalmadı. Bunu böyle gizleyeceğiz. Arkada bir yerde durmasını sağlayacağız, o kadar. Evet. Gözükmemesi bizim için yeterli. Arkadaşlar durum böyle. Evet arkadaşlar, operasyon başarıyla sonuçlandı. Artık motorumuz tek ayak üzerinde çalışıyor. Hemen uygulayarak bir tane gösterebilirim. Gördüğünüz gibi artık tek ayakta hem çalışıyor hem de istop ettiğim, çalışır vaziyette tek ayağı açtığımız zaman istop etmeyecek. Umarım eğitici bir video olmuştur. Tüm motosiklet sever arkadaşlara selam ediyorum. Tekeriniz düz bassın. Hoşça kalın.